Ee, arkadaşlar Nostalji Müzesi'ni buldum. İçine giriyorum. Aa, beni neler karşılayacak acaba içeride? Böyle bir yer, polisler. Oo, üniforma, kelepçe. Bakalım bizi içeride neler bekliyor. Merhabalar, günaydın.
Hoş geldiniz.
Ziyaret edebilir miyiz?
Tabii ki.
Bir saniye.
Siz vereyim.
Hakan Bey miydi?
Evet.
Hakan Bey merhabalar.
Merhaba.
Gördüm sizi. Tamam, alayım fişimi. Şöyle bir gezdireyim içeride. Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Bir oturma odasından başladım. Burası en üst katı oluyor buranın. E, oturma odasından başladım. Bakın burada dikiş makinemiz var. Ütümüz var. Böyle bir konsol. E, yer sofrası gördüğünüz gibi. Burada oturuyorsunuz. Yer sofrası da çok eski. Soba yine. Yataklar, oyuncaklar eskiden böyleydi. Ondan sonra şu karşıda gördüğünüz bu duvar halısı. Genelde geyikli, bir de bu tavus kuşlusu vardı en çok olanlardan. Bizde yoktu yani o. Çünkü o kadar fakirdik ki bizde o da yoktu yani. <laughs> Bu durumu iyi olanlar da vardı. Mesela şurası. Geçmeyeyim de ben şöyle geçeyim, göstereyim size. Şurası mesela televizyon. Ondan sonra televizyonda işte vitrinde içi yerinden çıkarılmayan misafir takımları. Radyosu var. Anten de var. <laughs> Ay, anteni de özlemişiz arkadaşlar. Antene bakar mısınız ya? Çok güzel. Bavulumuz var. Buzdolabı A E G. Evet, bizim de A E G'ydi. Sapasağlam hala çalışıyor bu buzdolabı. Çok güzel oyuncaklar. Duvar halısı. Ay özlemişim ya. Ne kadar güzel. Aa, gramofon da var burada. Çok güzel. Malzemesi var. Aa, telefon. Şimdi telefonumuz var. Biliyorsunuz bunu. Ondan sonra tığla yapılan örgüler. Bu şekilde. Mutfak. Oo, eski bir termos. Çok eski. Görüyorsunuz tereyi. Harika. Bizim de vardı bir tereyimiz. Evet. Bu yağlar da vardı. Evet. Davul. Ondan sonra tabaklar. Melamin tabaklar. Ha, melamin tabak. Melamin tabaklar. Çok güzel. Bunlardan bize de vardı. Durumu kötü olanlar melamin tabak kullanıyor. Durumu biraz daha iyi olanlar e, çinko tabak kullanıyor arkadaşlar. Burası oturma odası. E, gördünüz mü ayrıntıyı? Soba üstünde şey, çamaşırlık harika, perde harika. Çok güzel düşünülmüş ya. Nereden bulmuş? Abi, mutfak harika.
Oyuncaklar. Çok güzel, çok istediğim oyuncaklar işte. Şunlar asker adamlar. Kurşun adamlar. Tabancalar. Hepsi harika ya. Hepsi çocukluğumuzun oyuncakları. Telefonlar, çocukluğumuzun telefonları. Aa, oyuncaklar, bebekler. Baksana. Bebek arabası. Ya hepsi çok güzel arkadaşlar. Hangisini anlatayım ben size ki ya? Görüyorsunuz bunları böyle e, doğum günlerinde falan ya da böyle yirmi üç Nisan'larda okullarımızı süslemek için kullanıyorduk bunları da. Bunlar ha, çok güzeller. İniyorum aşağı. İniyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Bundan sonra kendim detaylı gezeceğim. Bakalım aşağıda hemen. Bu en üst katta. Burası Ocak ayında açılmış arkadaşlar. Örnek bakkaliyesi. Şimdi bakkala gidiyoruz arkadaşlar. Örnek bakkaliyesine. Hadi buyurun. Oo, selamun aleyküm. <laughs> Ya arkadaşlar çok güzel ya. Baycan sakızlarının saati. Ona promosyon veriyorlardı bakkallara. Oo, alo. Biotursil. Evim, Mintax. Ay çok güzeller ya. Ve bunun arkasında kuponlar var. Araba falan veriyorlar eskiden. Kuponları biriktiriyordunuz. Bunun da arkasında var. Videoda görmüştüm. Şimdi hiçbir şey vermiyorlar. O kadar çok kazanıyorlar. Hiçbir şey vermiyorlar. Gazoz şişeleri, Şifa, Bensu, Coca-Cola. Oo, eski kasalar. Terazi, kantar. Kolonya, limon kolonyası. Arkadaşlar görüyorsunuz. Tamamıyla orijinal. Biotursil. Tavla, terlik şişeleri. Salat yağları. Arkadaşlar görüyorsunuz burada hep böyle hayal ettiğiniz bir bakkaliye var. Görüyor şey var. E, bisküvi kutuları. Hani bahsetmiştim ya size bisküvi kutuları arkadaşlar. Eskiden böyle de gramajla alıyordunuz bisküvileri. Tenekeleri vardı. Tenekenin içi açılırdı. İçinden alınırdı. Güzeller ya. Vita yağlar, Olin yağlar. Bunlar Vita yağları biliyorsunuz meşhur çiçek falan koyulurdu. Mandallar. Hala var gerçi mandallar. dört yüz dört yapıştırıcılar. Arı mama. Cici bebeler tenekede. Hay. Çok güzel. Minti sakızları. Balonlu ciklet minti. Ülker piknik. Ha, Türk bayrağımız. Eski eski Türk bayrağımız. Pepsi Cola'ların eski kutuları. Eski reklam var. Pembo'yu seviyoruz. Ha, çok güzel ya. Bir taksi reklamı. Coca-Cola reklamları. Bunlar da arkadaşlar bisküvi kutuları. İşte bunların içinde bisküviler satılırdı eskiden. Bunlardan seçerdiniz bisküvileri. Alırdınız. Bisküvi işte. Kuru yemiş artık ne varsa. Burası böyle. Daha yeni başladım. Bakın daha neler var. Çok heyecanlıyım.
Şimdi de bir okul. Sınıfa girdim. İlkokul burası. Sessiz olmam lazım. Çantaları bak. Benim de böyle bir çantam vardı. Benim de böyle bir çantam vardı arkadaşlar. Buradan açıyordum çantayı. İçine sokarken hep parmağım şuraya giriyordu. Arkadan mı giriyordu? Bir yerden giriyordu. Parmağım, parmağımı acıtıyordu şurası. Burası parmağımı acıtıyordu. Ondan sonra parmağım içine giriyordu. O yüzden hiç sevmiyordum yani. Çok böyle parmağımı yaraladığım çok olmuştu. Ha, suluklar. Oh, suluğa bakar mısınız arkadaşlar? Kaman Dağı dört yüz elli <laughs> X üç yüz. Varmış o zaman. Çok güzeller ya. Oo, su mataraları. Arkadaşlar su mataraları görüyor musunuz? Çok güzeller ya. Beslenme çantaları. Ha, su matarası çok güzel ya. Çok güzel bunlar. Burada bakalım Cin Ali bulabilecek miyiz? Lan Cin Ali olsa ne olur? Bakalım var mı Cin Ali? Ha, Cin Ali yok. Burada bir kitap yapılmış. Bunu biliyorsunuz yine insan vücuduyla ilgili vardı. Burada gene Türkiye haritası. Nerede ne var, ne meşhur. Nasıl geçiniyor, tarımsal, hayvansal ürünler. Burada gene böyle bir şey var. Sıralar. Ay çok heyecanlandım arkadaşlar ya. Burayı hep ayağımı dayardım. <laughs> Çok güzel ya. Anlatacak kelime bulamıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz ortamı? Böyle bir ortamda olmak istemez misiniz? İlkokul. Çok heyecanlıyım. Hocam tuvalete gidebilir miyim? <laughs> Oy, gezmeye devam ediyorum. Öğretmenimizin elbisesi, kıyafeti çok şık. Davul. Eskiden bandocuydum arkadaşlar. Ama şöyleydim. Çok gürültü yapmayalım. Öğrencileri rahatsız etmeyelim, yan sınıfları. Neyse arkadaşlar, gezmeye devam ediyorum. <laughs> Buraya kadar. Ay yerim senin mendilini. Çok tatlısın. Böyle. Ana. İlkokul önlüğü. Benim de vardı arkadaşlar. Ee, annem almıştı böyle bir parayı kıyıp Balinlerin okul önlüğünü almıştı. Çok güzeldi böyle, kaliteliydi. Markaydı yani. Orada bir markamız vardı. Bunlar çok güzel. Bunlar çok güzel. Atatürk'ümüz.
<laughs> Böyle sekiz yapardı öğretmenler kısa yoldan. S sonra çizgi. Arkadaşlar gezmeye devam ediyorum. Burası neresi? Burası oyuncak bölümü. Oyuncaklar var burada. Türlü türlü oyuncaklar. Arkadaşlar buranın girişi de çok uygun. otuz T L hiçbir şey yani. Gerçekten burası için bu kadar emek harcanmış. Çok güzel yani girişimcilik. Yani lütfen buralara gelelim, gezelim. Görelim. Harika yerler. Oyuncakları görüyor musunuz? Burada ne ararsanız var. Oyuncak müzesindeki oyuncaklar. Bakkal, oturma odası. Hepsi var. Şunlar, şunlar, şunlar. Ya hangisini anlatayım arkadaşlar? Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Videoda çok uzatmak istemiyorum. Böyle. Tabii bu oyuncaklara biz ulaşamadık arkadaşlar. Daha çok hali vakti yerinde olan insanlar ulaşıyor. O zamanlarda böyle oyuncaklar nereden alırsın? Bunlar hayaldi yani. Şu oyuncaklara ulaşabilmek. Bunlara gelebilmek. Ama Hakan, Hakan Bey bunları toparlamış, derlemiş, buraya getirmiş, güzel bir müze yapmış. Gerçekten harika. Ne desem boş. Yani kifayetsiz oyuncak aşağıda müzesi yazmışlar böyle güzel. Yeni açılmış arkadaşlar burası. Ocak ayında açılmış. Lütfen buralara, böyle yerlere destek çıkalım. Bir film afişi. Gene inerken göstereyim size arkadaşlar böyle. Ninja Turtle'lar, Ninja Kaplumbağalar. Böyle inmeye devam ediyorum. Bunu alt kata geldim herhalde. Hakan Bey kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Burası da bakkaliyenin devamı mı?
Yani devamını yapıyoruz. Şimdi sakızlar falan yapıyoruz.
Çok, çok güzel ya. Sakızları göremedim ben. Böyle minti sakızları falan vardı böyle tip tip. Burada mı onlar?
Şurada, burada.
Ha.
Yok, onlar burada, mentiler burada.
Orijinal mi bu sakızlar? Yakın.
Onlar yeni, yeni üretim.
Ha yeni. Yeni.
Onları alabiliyorsun. bir T L tanesi.
Öyle mi? Tamam.
Burada şeyler var. Eskiler burada.
Bunlar orijinalleri. Evet arkadaşlar, orijinal sakızlara bakalım. Otomatik Minti var. Şıp Sevdi var. Pembo. Aşk budur. Ee, Turbo'nun orijinaline baktım bulamadım ama gelir herhalde bir yerlerden. Tipi tip mesela en çok. Değil mi? Tipi tip var değil mi en çok?
Evet. Onlar yok.
Bildiğimiz Minti vardı. Ama gelir herhalde bir yerlerden ya.
Vardı da ben depoda şimdi. Şimdi bakın burada da eski sakızlar var yine.
Çatapatlar var. Bunlar biliyorsunuz bayramlarda en çok kullandığımız erkek çocukları ve kızları atmak için, korkutmak için yaptığımız şeyler. İşte füzesi, işte torpili, çatapatı ve türlü türlü şeyler. Anahtarlıklar var bu. Eski cep telefonları. otuz iki on ilk antensiz cep telefonu.
Paralar. Oo, şu paradan bir tane olsa. Eski paralar. Vitrinler. Biliyorsunuz bu vitrinler meşhurdur. Eski zamanlar vitrini koyardık. İçindeki de orada müzelik kalırdı. Hiçbir zaman çıkarmazdık. Öyle kalırdı. <laughs> Sonra ne oldu bilmiyorum. Hepsi elden çıktı mı? Çok ünlü böyle çok iyi bir misafir gelecek ki böyle değerli o zaman çıkardı ama genelde çıkmazdı yani. Çıkarmak istemezlerdi. Ama sigaralar var burada. Mesela Hakan Bey bunları toplamış, derlemiş. Görüyorsunuz. Bafra sigarası var. Samsun, Meclis, Karadeniz, Bursa, burada asker sigaraları falan da vardı. Bitlis sigarası, polis sigarası, polis, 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 fazla polis. Asker nerede? Asker sigarasını göremedim asker. <laughs> Hakan Bey.
Neyi? Hangisi yok?
As asker sigarasını diyorum, göremedim. O da meşhurdu ya. Var mıydı asker sigarası?
Orijinalleri.
Ha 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 evet, asker sigarası var arkadaşlar. Hem de orijinal. Arçelik reklam tabelası, P T T reklam tabelası. Böyle devam ediyor. Çok harika bir yer. Kendinizi kaybedersiniz böyle bir yerde. Hakan Bey'in emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel derlemiş, toplamış yani bizi eskilere götürdü. Böyle bir müze yok arkadaşlar. Vardır belki oyuncak müzesi, o müze, bu müze ama böyle gerçekten bizi seksenlere, yetmişlere, altmışlara götürecek bir müze yok. Ama burada hepsi var. Hakan Bey üç katlı bir Sweet villaya hepsini sığdırmış yani. Koskocaman bir ömrü sığdırmış. Geçmişi sığdırmış. Gerçekten çok güzel. Hakan Bey emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Herkesi, herkesi buraya bekleriz arkadaşlar. Nostalji Müzesi'ne. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.